Merhaba dostlar. Bu videoda da damızlıklardaki eşleşmelerden bildiğim kadarıyla, yaptığım kadarıyla bahsetmek istiyorum. İnanıyorum ki sizler daha tecrübeli, daha bilinçlisiniz. Bunlar benim yaptıklarım ve sadece beni bağlar. Kimseye akıl vermek, kimseye böyle yapın demek gibi bir lüksüm bir de bilgim yok arkadaşlar. Bunlar benim zamanla yaşadıklarım, eşleşmelerde kullandığım yöntemlerdir. Birinci teklifim size arkadaşlar. Anayı oğula, babayı kıza vurarak yavru almamaya çalışın. Sebebi de şu arkadaşlar. O genlerden çıkan yavrular genetik eksiklikler taşıyacağı için, mesela anayı oğluna vurdun, yavru aldın, onu damızlığa kullanacaksın. O anayla oğuldan gelen geni atmayabilir. Hayvanlara yavaşlık verebilir. Ya da hayvanların kalıtsal özelliklerini değiştirebilir. Yani baskın gen diye bir videom vardı, onun gibi ayaklarında yamukluk, kanatlarında çatallık olabilir. Ya da yüksek ayak, orantısız vücut olabilir. Anayı oğula, babayı kıza vurduğunuz zaman. Ben size bir tavsiyem var. Benim de kullandığım Adem eşleşmesi. Yani Adem Aleyhisselam'dan öyle deniliyor ya. Ben bilmiyorum hakikatini. Öyle bir eşleşme, onun çocuklarından olan bizlerin konuştukları öyle, bilmiyorum. Yalandır, doğrudur, o tartışmaya açık. Arkadaşlar, yumurta alacağınız anne babadan iki çıkım yumurta alın. Mesela bir tane aldınız, çıkardınız, 20 gün sonra bir tane daha çıkaracaksınız. Öyle alın. Bu çıkan yavruları birbirine eşleyerek anne babanın öz kanını, ama bak bir sefere mahsus. Mesela bir anne babadan bir yavru aldın. İkinci yavruyu da aldın. Bunları bir sefere mahsus eşleyebilirsiniz. İkinci seferde yine genetiksel hastalıklar, genetiksel arızalar, yavaşlıklar gösterebilir. Gösterir demiyorum. Eğer bir kanın çok güzel sağlam kansa onda kardeşleri eşle, ama şöyle eşle. Bir çıkım sonraki kardeşlerle bir çıkım önceki kardeşleri eşle. O zaman annenin de babanın da öz kanını alırsın. Çünkü vuracağın kız kardeşi babanın kanını, erkek kardeşi de annenin kanını taşıdığı için genetik olarak fazla aktarım olarak bunda istediğin kanı hem de özünü yakalarsın. Ben öyle yaptım. Mesela çıkıp paylaştığım o siyah yavrular bir çıkım sonrasıyla bir çıkım öncesi kardeşleri eşleyerek herhangi bir yürüründe, basarında, hareketliğinde, fiziğinde bir arızası yok.
Bunun sebebi de budur. Ben eşleşmede bunu kullanıyorum. Anayı oğula, babayı kıza vurarak eşleşme yapmıyorum. Yani çok büyük hayvanlarım vardır. Ya çıkmaz ama o hayvanlardan çıkan yavrular genetiksel arıza veriyor. Aynı kanın, aynı özelliğin, aynı sistemi, aynı hareketi vermiyor. Ben bunu tecrübe ederek yaptım. Size tavsiye, kardeşlerde de öyle. Yani bir çıkım sonrasıyla bir çıkım öncesinin kardeşlerini eşleyebilirsiniz. O zaman özünü yakalıyorsunuz ama bir sefere mahsus. Hep böyle eşleyerek şöyle çıkartayım değil arkadaşlar. O zaman hayvanın genetiksel özelliklerini bozuyorsunuz. Hayvanın hiçbir zaman ananın, atıyorum örnek veriyorum, atkısını, babanın elini, sistemini vermiyor. Öyle bir beklentide olmayın. Benim kullandığım teknik bu. Benim kullandığım eşleşmedeki yöntemler bu. Akraba eşleşmesindeki yöntemler bu. Ben hiçbir zaman anayı oğula vurup da babayı kıza vurup yavru almadım. Sanmıyorum, hatırlamıyorum. Belki de bilinçsiz olarak yapmış da olabilirim. Böyle yaparsanız sağlıklı damızlık, bakın damızlık hayvanlarınız elinizde olur. Buradan çıkan yavruları da yine başka bir kanda güzel hayvanlarınızla eşleyerek harika yavrular alacaksınız. Buna eminim. Bunu yapın. Bunu bu şekilde uygulayın. Uygulandığı zaman dediğim gibi hata ve arıza oranı çok düşük oluyor. Yani şu da yapmışlardı diyorum. Herkes tecrübesi farklıdır. Bir tek ben beslemiyorum hayatta. Bir sürü hinthorozu, Hint tavuğu besleyen ya da bunu yapan insanlar var. Hiç çıkmamıştır, vurmuştur, harika yavrular da vermiştir. Ha, o da onun şansıdır arkadaşlar. Bakın o da onun şansıdır. Böyle bir şey de olmuştur. O kanlar o şekilde de tutmuştur. Onun da ekmeğini yemiştir. Mutlaka vardır. Yok değildir. Ama ben yaptığım zaman bu şekilde yapıyorum ve en güzelleri çıkıyor elimde. En güzelleri oluyor. Hiç kimseye de muhtaç olmuyorsunuz damızlık konusunda. Mesela şimdi ben buna, bu yavruların anasına buna Antalya'dan gelen Herkül'ü vurdum. Farklı bir kan kattım. Buna ben şimdi robotun kızlarına vursam, robotun oğullarına vursam hiçbir sorun yaşamam. Çünkü baba farklı. Ha bir de o var arkadaşlar. Baba farklı olan kardeşleri çok rahatlıkla eşleyebilirsiniz. Ana aynı, baba farklı. Bakın ben her zaman söylüyorum. Benim daha doğrusu bu işteki literatürde damızlık erkektir. Erkek kanıdır. Baba farklı kardeşleri her zaman eşleyebilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. Ama baba aynı, ana aynı kardeşleri benim söylediğim şekilde yaparak eşleşleyin ve daha güzel, hani babanın ananın kanını almak için daha güzel bir eşleşme olur. Öteki türlü bak ben buna şimdi Antalyalı'yı vurdum. Buna ben robotun bundan olan oğullarını kızlarını vurarak çok rahatlıkla yavru alabilirim. Hiçbir sorun yaşatmazlar. Çünkü baba kanını girdim. Farklı bir kan girdim. O kanda çıkacak yavrularda mutlaka kendini gösterecektir arkadaşlar. Benim size tavsiyelerim bu. Baba farklı olanlarda hiçbir sıkıntı olmadan anneler aynı olabilir. Baba farklı olan yavrularda kardeş kardeş eşleşme yapabilirsiniz. Bunu gönül rahatlığıyla yapın. Çok da güzel yavrular alacağınızı göreceksiniz. Anne aynı, baba aynı yavrularda yine aynı şekilde söylüyorum. Bir çıkım sonrasını alabilirsiniz. Onda da hiçbir sıkıntı yok. Ama bir sefere mahsus alın, kullanın damızda, daha sonra farklı bir kan girerek o kanın gelişimini sağlayın. Yani kanın gelişimi dediğim şu, üzerine koysun. Ben ne diyorum? 4 tane kan var. Brezilya, Pakoy, Sarı Çinli, Osaka. Yani bu kanları birbirine girerek şimdi ben çok çaprazlama yaptım. Karışacaklar. Buna istinaden bakın vurdum Antalyalı'yı. Hayvanları göreceğiz beraber. Çıkanları. Ne oldu? Onlardan herhangi birisine bu horozlardan, bu tavuklardan çok rahat kullanabilirim. Çünkü çok farklı bir kan geldi. Sistemi farklı hayvanın. Mesela benim hayvanlarım o kadar hızlı değil. Yani elini ayağını aynı şekilde çalışırlar ama bu Antalyalı horoz çok hızlı. Yani bununla dönecek horoz çok nadirdir. Ne oldu? Bu kanı girdik buna. Farklı bir kan geldik. Bakalım göreceğiz. 15 tane yavrumuz var. Biraz da çıkacaklar var. Olacak yatıracaklarımız var. Yatırdıklarımız var. Bu şekilde devam edeceğiz. Eşleşmedeki benim söyleyeceklerim bunlardan ibaret arkadaşlar. Dediğim gibi daha önce tecrübeli farklı eşleşmelerde güzel yavrular da almış olabilirsiniz. Güzel çıkımlar da almış olabilirsiniz. O tamamen sizin şansınıza, nasibinizedir. Ben böyle yapıyorum. Bu şekilde kullanarak damızlıklar alıyorum. Mesela şimdi o siyahları, siyah Brezilyaları bunlara vurarak çok harika yavrular, çok güzel yavrular alırım. Çünkü niye? Siyahların sistemini biliyorum. Dik, bunu biliyorum. Çok dönüyor. Artık yani çıkacak yavruları siz düşünün, bunlardan çıkacak yavruları. Hem hız katacağız, daha fazla hız katacağız. Hem de sistem gene dik olacak hayvanlar. Bu şekilde nasıl olacak? Çok güzel, böyle bilerek, isteyerek herhangi bir horoza, herhangi bir meydana da çıkabilirsiniz. Çünkü biliyorsunuz hayvanların ne vereceğini, ne geleceğini, alttan ne çıkacağını.
Yavrularımıza şimdilik sağ sağlık gidiyoruz. Sıkıntı yok, arıza yok, eksik yok. Büyümeye devam ediyorlar. Zamanla bakalım. Bunlar 15 tane arkadaşlar. Bunları ben iki çıkımdan aldım. Bir ay kızdan aldım. Bundan annelerinden bir de köy tavuğu yatırmıştım. Ay kızın kızlarında bu şekilde yavrular çıktı. Birinden 6 tane çıktı. Birinden 9 tane çıktı. Birleştirdim. Aradaki zamanı kısa tutarak 2-3 gün vardı aralarında. Bu da böyle yapın arkadaşlar. Şimdi bak bu işi yapabilenler ya zaten yapanlar biliyor. Ayrı ayrı posta çıkardığınız zaman salması, bakımı çok zor oluyor. Samimiyetle söylüyorum. Büyütemiyorsun bile. Çok zaman ayırman lazım. Yani işten güçten ayrı, bunlara ayrı bir zaman ayırman lazım. Çünkü biliyorsunuz kavgacı bir ırk, birbirlerine fırsat vermiyorlar. Büyütmüyorlar, hayvanları yakıyorlar filan. Ama böyle iki gün, bir gün arayla, 3 gün arayla böyle yavru alın, birleştirin. Bunların salımı, bakımı daha güzel, daha da zevk alacaksınız. Çünkü niye? Hep beraber salacaksınız. Büyümeyi takibi de hep beraber bakacaksınız, göreceksiniz. Buna özen gösterin. Tek çıkım almaya çalışın. Yani 2-3 tane tavuğu birleştirip böyle yavrularını büyütmeye çalışın. Bizimki yine 20 saniyeleri deniyor. 20-22 saniyeleri. Bakalım artık. Ben şu açıdan söyledim arkadaşlar. Hani anneyi oğula, babayı kıza vurmayın diye. Bakın gen aktarımında benim bildiğim şudur. Kız zaten babanın genini aktarır. Oğlan da annenin genini. Yani iki aynı geni birbirine vurarak farklı bir gen ya da bir ne diyeyim aynı geni almış olamazsınız. Çünkü orada kromozomlar değişik olması lazım ki farklı bir özellik, farklı bir gen tutsun. Yani aynı ananın babanın genini vermez. Çünkü ikisi de aynı. Şimdi sen anayı oğluna vurduğun zaman hem babanın hem de ananın genini alamazsın. Zaten bir tek gen alacaksın. Ana oğlun genini oğul ananın genini atacağı için zaten anne de aynı gende. Ve bu çaprazlanmadaki sıkıntıdan dolayı hayvanın kromozomları, geni, gen aktarımı bozulur arkadaşlar. Ondan dolayı diyorum bir sefere mahsus yapın. Kardeş kardeşe yapın. Farklı çıkımlardaki kardeşlerle yapın. Bir çıkım öncekisiyle bir çıkım sonrakini yapın. Bu sefer yumurta ikizliği olmaz. Daha kuvvetli, daha güzel genler alırsınız ve dediğim gibi o zaman hem annenin hem de babanın genlerinden elinizde yavru olacak. Öteki türlü anne oğul, baba kızlarda zaten kızlar babayı veriyor. Oğullar da anayı veriyor. Aynı gen hayvan alacaksınız. Farklı bir şey beklemeyin ama gen aktarımı olmaz. Çok zayıf olur. Çünkü Gen burada aynı genler olduğu için birbiriyle çatışacak. O hayvana o özellikleri aktarmayabilir. Annenin özelliğini ya da oğlunun özelliğini aktarmayabilir. Çünkü aynı genler olacağı için bu sefer ya yavaşlama, ya bahsettiğim gibi ayaklarında sakatlık, kanatlarındaki çatallık, ayak düzensizliği. Benim mesela Antalya'dan aldığımda büyük bir ihtimalle böyle bir horoz, öyle bir horozdu. Akraba şeyine vurmuşlardır. Çıkan da ayaklarında rahatsızlıkla çıktı hayvan. Ayak düzensizliği, yani ayaklar uzun, vücut orantısız gibi hayvanlar elde edersiniz. Eğer babayı kıza, anayı oğula vurduğunuz zaman. Bunu yapmamaya çalışın. İmkanlarınız varsa başka bir genler kullanın ya da yavrularını kullanın. Kardeşlerini birbirine vurarak kullanın. Çünkü o zaman yine diyorum, anne ve baba genlerini yavrulara vurduğun zaman alırsınız ama anneyi babaya, anneyi oğula, babayı kıza vurduğun zaman o genlerin aktarımından da şüphe duyuyorum. Olmayabilir de. Olanlar, yaşayanlar vardır. Güzeller de alanlar vardır. O da bir tecrübedir. Saygı duyarım ama ben yapmıyorum. Ben söylediğim gibi Adem eşleşmesi yapıyorum. Sadece kardeşlerden anne babanın iki genini de alıyorum. Zaten örnekte var siyah civcivlerim. Sadece Brezilya Pakoy çıktılar. Bunu da zamanla göreceğiz. Zaten şu an büyüdü. Horoz öttüğü zaman size göstereceğim ben ne kadar haklı olduğumu. Ama bunu tekrardan kardeşlerine vurmayacağım tabii ki. Farklı bir horozlara, bunlara ya da Antalya'dan gelen tavuğa vurarak daha da kuvvetli genler alacağız arkadaşlar. Neyse. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bereketli olsun.